Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim videosu ile tekrar birlikteyiz. Bugün sizlere Allplan 2025'in nasıl indirileceğini ve bilgisayarınızda nasıl kurulacağını anlatmaya çalışacağım. Yanlış hatırlamıyorsam son iki versiyondur Allplan'ın indirme politikasında bir değişiklik oldu. Artık setup dosyasını tamamen indiremiyorsunuz. Sadece exe dosyasını indirip o exe dosyasını çalıştırarak internet üzerinden kurulum yapabiliyorsunuz. Ya da o exe dosyasını kullanarak sanki zipli dosyayı herhangi bir klasöre açıyormuş gibi komple setup dosyasını indirmeniz gerekiyor. Şimdi ben size setup dosyasını komple nasıl indireceksiniz onu anlatmaya çalışacağım. Daha sonrasında da kurulumu nasıl gerçekleştireceğiz onu anlatacağım. Bilgisayarımda C'de bir klasör açtım. Ben daha önceden bu işlemi yaptığım için size nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Tamam. İlk olarak connect.allplan.com sitesine girdiğiniz zaman bu site açılacak. Allplan setup dosyasını indirebilmek için, yani ufak yaklaşık 20, yanlış hatırlamıyorsam 20 megabaytlık bir exe dosyası. Bunu indirebilmeniz için buraya üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Üye olduktan sonra kullanıcı adı ve şifrenizi girdikten sonra exe dosyasını indirebilirsiniz. Ben daha önceden dosyayı indirdim. En son sürümü şu anda Allplan 2025 0.2. Bunu indirdim. Bunu çalıştırıp direkt kurulumu internet üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Ancak bunun bazı problemleri olabilir. İşte internette herhangi bir kesinti olursa tekrar baştan başlamak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden ben setup dosyasını bu installer'ı kullanarak komple indireceğim. Ondan sonra kurulumu başlatacağım. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu yapabilmek için bu installer'ı komut satırını veyahut da PowerShell'i kullanarak çalıştırmanız gerekiyor. Ben şuradaki arama tuşundan komut satırını yönetici olarak çalıştırıyorum.
Yönetici olarak çalıştırdıktan sonra bu komut satırını çalıştıracağım ve bunun içeriğini bu klasörün içerisine açacağım. Yani zipli dosyanın veyahut da RAR dosyasının bu klasörün içerisine açıldığı gibi düşünebilirsiniz. Bunu yapmak için de bakın şu yol artı şu exe boşluk tire layout şu klasöre çıkar diyorum. Bunu kopyalıyorum ben. Kopyala ve komut satırına yapıştırıp Enter tuşuna basıyorum. Enter tuşuna bastığım zaman Allplan 2025'in setup dosyasını belirtmiş olduğum klasörün içerisine indirmeye başlıyor program. Siz de setup dosyasını komple bilgisayarınıza kaydetmek istiyorsanız bu şekilde indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir yenile diyelim. Bakın indirmeye başladım. Ben bunu daha önceden yaptığım için bu işlemi durduruyorum arkadaşlar. Siz bu şekilde indirebilirsiniz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra kurulum tamamlandı diye bir uyarı çıkacaktır. Ona tamam diyerek kapatabilirsiniz. Ben de bu şekilde kapatıyorum. Şimdi setup dosyalarını indirdiğim klasörün içerisinden exe'yi çalıştırarak programı kuracağım. Exe dosyasına çift tıklayarak çalıştırdım. Kurulumu başlat diyorum. Ben daha önceden kurmuştum <clears throat> ve programı sildim. Size nasıl kurulacağını anlatmak için tekrar baştan kuruyorum. Lisans sözleşmesini kabul ediyorum. Burada ülke seçebiliyorsunuz, dili seçebiliyorsunuz, programın nereye kurulacağını ve şuraya da verilerin nereye kaydedileceğini, yani projelerin nereye kaydedileceğini seçiyorsunuz. İsterseniz bunu farklı klasörler seçebilirsiniz. Şuradan değiştir tuşuna basarak farklı bir klasör seçip oraya kaydedebilirsiniz. Seçeneklerden de <clears throat> şuradan farklı ülkelerdeki kullanıcılarla beraber ortak bir iş yapıyorsanız o ülkelerin standartlarını kullanmak için buradan herhangi bir ülkeyi seçebilirsiniz. Veyahut da dil seçebilirsiniz. Şu an kuracağım program Türkçe olarak gelecek ve otomatikman İngilizce'de Türkçe ile birlikte kurulacak arkadaşlar. Gelişmiş araçlardan neleri kurmak istiyorsanız onları seçebiliyorsunuz.
Üretici kataloglarından da özellikle donatı modülünü kullanan arkadaşlar varsa, eğer maşon kullanıyorlarsa buradaki maşon üreticilerinin kataloglarını yükleyebilirler arkadaşlar. Şuradan demo projesini yükleyebilirsiniz. Şuradan da yanlış hatırlamıyorsam 2024 versiyonuyla birlikte bir kalıp Smart Part'ı gelmişti. Beton objelere otomatikman çelik kalıplar oluşturabiliyorsunuz. Şu iki firmanın, Meva ve Peri isimli iki firmanın farklı şeyleri var. Smart Part'lar var. O Smart Part'ları da buradan seçip kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben genele geçiyorum. Kur tuşuna basarak kurulumu başlatıyorum. Kurulum işlemi tamamlandı. Allplan'ı başla seçeneğini kapatıyorum. Kurulumu tamamla diyorum. Kurulum videosu bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda lisans aktivasyonu ve arayüzü anlatmaya çalışacağım. Hatta ilk videomuzda lisans aktivasyonunu gösterelim. İkinci videomuzda direkt arayüzle başlayabiliriz. Ben daha önceden Allplan Connect sitesine üye olmuştum. Kullanıcı adı ve şifremle giriş yaptım. Şimdi Allplan'ı çalıştırıyorum. Allplan Connect'te kullanıcı adı ve şifremle giriş yapmış olduğum için Allplan'ı ilk çalıştırmada otomatikman lisansımı gördü. Buradan istediğim herhangi bir lisansı seçebiliyorum. Görüntüleyici olarak seçebilirim. İşte ben eğitim amaçlı lisans kullanıyorum şu anda. Şunu seçip tamam tuşuna basabilirim. Başlangıçta lisans seçimi isteme diyebilirim. Benim lisansım şu anda başka bir makinede aktif. O yüzden bunu geçici süre devre dışı bırakıp görüntüleyici olarak aç diyorum. Tamam tuşuna basıyorum. İlk açılma esnasında internet bağlantınız varsa bu şekilde lisansınızı otomatikmen görecektir arkadaşlar. Tabii bunun olabilmesi için arka planda da Allplan Connect sitesine kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapmış olmanız gerekiyor. Allplan açıldı. Ben Viewer olarak açtım şu anda. Başlangıç ekranı ile birlikte geldi.
Şu seçeneği devre dışı bıraktığınızda bir sonraki açılışta bu ekran tekrar gözükmeyecektir arkadaşlar. Kapat tuşuna basıyorum. Ben az önce lisansımı Viewer olarak seçmiştim. Kapatıp yeniden açtığımda tekrar soracak bana lisansı. Oradan eğitim lisansını seçip bütün modülleri burada görebileceğim. Arayüz konusu için bir sonraki eğitimi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.